Dominansa ve BTC, genel BTC'ye bakalım. Kısa vadede bakarsanız her gün %1 büyümeyi tercih ederdim. Bunu da bir anlatayım da arkadaşlar. Şimdi bakın dostlar, hatırlarsınız bakın bir önceki yayında sizlere şu bölgenin bizim için direnç olduğunu ve bu dirençlerin önemli bir nokta taşıdığını üstüne basa basa söylemiştim. Hatta buralardan bir short değerlendirme işlem alabileceğimi de söyledim. Ben buradan shortladıktan sonra piyasa neredeyse %8'lik bir düşüş yaşadı. Hocam iyi hoş da bundan sonra ne olur? Arkadaşlar şu an bakın burası için fiyat şu hareketleri yapabilir yani. Şu an burada kesin konuşmak çok yanlış olur ama şimdi o altta bulunan bir destek var. Neresi? İşte 81.500 değil mi? Ya fiyat buraya temas edip yukarı yönlü gidecek. Bakın ya şunu yapacak. Ben açıkçası söyleyeyim. Şimdi lafı evli çevirmeye gerek yok. Ya fiyat bunu yapacak arkadaşlar. Buraya gelecek. Şöyle gidecek. Ya da arkadaşlar şöyle bir döngü var. Onu da söyleyeyim sizlere. Sonra demedi demeyin. Ya da fiyat gelecek. Bakın. Şöyle şu altta da biliyorsunuz ki bir likidite var. Heh. Ya da fiyat gelecek sevgili dostlar şu. Buradaki desteği kıracak ve şu alttaki desteğe ulaşacak. Yani şu an burada gördüğümüz iki tane senaryo var. Bu senaryolar gerçekleşebilir mi? Evet veyahut da hayır. Ama bu senaryolar gerçekleşmese fiyat muhtemel ilk sıçrayacağı yer şu yukarısı. Yani neresi? 87 bin dolar. Bunun üstündeki kapanış zaten 90 bin dolar. Ama bunun üstündeki kapanış gelmezse ve 90 bin dolara gitmezse fiyat bir süre daha buralarda takılabilir. Evet, fiyat buralarda takıldığı vakit sıkıcıdır. Anlıyorum sizleri. Canınızı bozuyor, moralinizi bozuyor ama buralarda da scalp fırsatları var. Bence değerlendirin. Bakmakla kalmayın. Bakın buradaki o scalp fırsatlarını profildeki linkten Telegram'dan paylaşıyorum. Siz de bakabilirsiniz. Telegram'a giremiyorsanız orada sabitlediğim videoyu izleyip girebilirsiniz.
Şu an güncel durum bu. BTC tarafında yani ya iki yönlü senaryo gerçekleştirecek, ya böyle gelecek ya da şöyle gidecek işte. İki yol var. İki yolundan bir tanesini uygulamak için çabalayacak. Bakalım 5 ve 9 Nisan üstüne basa basa durduğum tarihler ve piyasaların nasıl tepki vereceği günlerden bir tanesidir. Onun için bu noktalarda ben sabırla beklemeyi tavsiye ederim. Benden size söylemesi. Bakın anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Bilginiz olsun.